Merhaba Sevgi. Ben Nihat Demirdağ. Umarım şimdi daha iyisindir. Bu gece evine gelip sana ve çocuklara yaşattıklarımdan dolayı çok üzgünüm. Korktuğunuzu biliyorum. Kendinizi ne kadar çaresiz hissettiğinizi de. Ama inanın, hiçbiriniz kendinizi benim kadar çaresiz hissedemezsiniz. Sebep olduğum şeyi düzeltmek için yıllardır gece gündüz çalışıyorum. Eğer elimde olsaydı, çocukları eski haline getirmek için hikayenin en başına döner, yaptığım hataların hiçbirini tekrar etmezdim. Hepinize tarifsiz acılar çektirdiğimi biliyorum. Yıllar önce doğuştan gelen kalp hastalıklarıyla ilgili bir aşı geliştirmek üzereydim. Henüz formül tamamlanmamıştı. Bir gün o geldi. Kuzgun Acarlı. Genç ve başarılı bir kalp cerrahı. Ondan faydalanabileceğimi düşünüp projeme ortak olmasına izin verdim. İşte felaket o gün başladı. Meğer Kuzgun'un da kalp hastası bir kızı varmış. Kuzgun sınırı aşmış. Özellikle çocuk esirgeme kurumundan sahipsiz kalp hastası çocuklar bulup ilacı onların üzerinde denemiş. Bu sahipsiz çocuklar üzerinde mucize gibi gelişmeler görünce, aşıdan bir şekilde haberdar olan bazı anneler çocuklarını Kuzgun'a gönüllü olarak getirmişler. Sonra ilaç beklenmedik yan etkiler göstermeye başlamış. Çocuklar bir şeyden korktuğunda ya da heyecanlandıklarında bazı özel güçlere sahip olmuşlar. En tehlikeli güç ise Kuzgun'un kızı Elif'te ortaya çıkmış. Elif dokunduğu her şeyi öldürür olmuş. Her şeye rağmen kızına sarılmak isteyen anne oracıkta can vermiş. Olanları öğrendiğimde deliye döndüm. Kızdım, bağırdım, çağırdım.
Yaptığım şeyi nasıl düzelteceğimi bilmiyordum. Formül üzerinde tekrar çalışmam ve yan etkileri ortadan kaldırmam gerekiyordu. Kuzgun'un ilaç denediği çocukların listesini ele geçirdim ve onları aramaya başladım. Kemal bulduğu çocukları iyileştirmem için bana getiriyordu. Ama maalesef Kemal'e ne olduğunu sen de biliyorsun. Kuzgun sınırı aşmaya devam etti tabii, boş durmadı. Çok tehlikeli bir adamla geri dönüşü olmayan bir anlaşma yaptı. Kızını kurtaracak panzehir karşılığında bütün özel çocukları adama teslim etmeye razı oldu. Beceremeyeceği anlaşılınca da öldürüldü. Adam kendisine büyük abi dedirtiyor. Gerçek kimliği ise meçhul. Çocukları ele geçirdiğinde hangi kötü emelleri için kullanacağını Allah bilir. Korkuyorum Sevgi. Adamın elinde birkaç çocuk olduğunu tahmin ediyorum. Ama eğer hepsine ulaşırsa olacaklardan korkuyorum. Bildiğim tek şey iyiler ve kötüler arasında savaşın başlamak üzere olduğu. Dikkatli olmamız lazım. Çocuklara sahip çıkmaktan vazgeçmeyin. Maalesef sana vereceğim kötü haberler bunlarla da bitmiyor. Çocukların hepsinden kan örnekleri aldım, inceledim. Özel güçlerinin ortaya çıkma sebebi yaptığım aşının kanda yükselen adrenalin miktarıyla tepkimeye girmesi. Çocuklar yirmili yaşlara gelip fiziksel ve hormonal açıdan doruk noktaya ulaştıklarında tepkime en şiddetli seviyesine ulaşacak. Yani vücutlarının bunu kaldırabileceğini sanmıyorum. Sevgi, çocuklar ölüyor. Ben çok üzgünüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.